Ne istedin baba evimden, huzurumdan? Ne istedin baba? Senin hiç mi vicdanın sızlamadı? Gözüm seni görmesin dedin. Gittim kendime yeni düzen kurdum. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım ben? Ne yapayım ben? Daha nasıl yok olayım? Ölmemi mi istiyorsun baba?
Ya ne oldu Seyit Ali, ne oldu?
Babam Melek'i evden attırdı hala.
Bunu da mı yaptın? Ha, bunu da mı yaptın?
Yaptın.
Yaptım. Bunu da yaptım baba.
Sen şimdi bana hesap mı soruyorsun? Ben konuştum ev sahibine. Meleği o evden çıkaracaksın dedim.
Neden?
Dedim çünkü bu çatının altında otur istedim. Dedim. Çünkü çocukların başına geç istedim. Dedim. Olur olmaz hiç kimse de senin adını ağzına almaz. Burada ne olursa olsun içimizde kalır istedim.
Demek sen birilerinin lafıyla, el alemin lafıyla beni cezalandırıyorsun öyle mi? Ben bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım baba. Ben bunu hak edecek yanlış hiçbir şey yapmadım. Eğer senin niyetin benim adımı korumaktıysa bunun yolu beni evimden attırmak mı? Bunun başka bir yolu yok muydu? Benimle konuşabilirdin baba. Ben buradayım. Benimle konuşabilirdin. Buradayım ben.
Ben diyeceğimi dedim, söylediğimi söyledim. Ama bu çatının altında kalacaksın.
Hayır baba. Hayır, ben bu çatının altında oturmayacağım. Neden biliyor musun? Madem senin vicdanının terazisi el alemin lafıyla eğiliyor, ben de hiçbir şekilde bu evde, bu çatının altında kalmayacağım baba. Gider kendime yeni bir ev kurarım. Her şeyi yaparım. Yine de bu çatının altında kalmam.
Melek, kızım. Melek burası senin evin. Başka eve hacet yok kızım. Çocuklarınla burada oturuşun. Baban seni bu çatının altında tutmak için bir yola girmiş, bir niyet etmiş ama niyeti maksadını aşmış kızım, aşmış. Öyle değil mi Seyit Ali?
Hala yapma, yapma, yapma.
Ha?
Hala tamam.
Öyle değil mi? Evladının ardından dolanışını yüzüne konuşsaydın ya burada dur diye.
Hala tamam ne olur tamam. Sen sakin ol ne olursun.
Kimsenin huzuru kaçmasın artık daha fazla. Babamın da huzuru kaçmasın. Babam benim yüzümü bir daha görmesin. Zaten ilk geldiğimde de söylemişti sen benim için öldün diye. Doğru söylermiş. Haklıymış. Ben senin yüreğinde zaten çoktan ölmüşüm.